Bak bak gel buraya gelemezsiniz. Bak şuraya gelemezsiniz. Hadi görüşürüz salaklar. Nasıl kandırdım ama. Tamam, buradan kaçmamız lazım hemen. Allah'ım. Ah ah ah. Tamam. Tamam. Aa, aklım beynim gitti. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Resident Evil iki oynuyoruz. Hemen oyunu başlatıyorum arkadaşlar ve korkutucu bir ses geliyor şu anda. Allah'ım, yine korkutucu bir oyuna başladık ama inşallah güzel bir şekilde bitiririz. Hikaye moduna giriyorum arkadaşlar. Yeni oyun diyorum ve Leon Kennedy'yi seçiyorum. Arkadaşlar iki tane karaktere ayrılıyor oyun. Ee, bildiğim kadarıyla bir de kadın tarafı var.
Man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes.
O tarafta da oynayabiliyoruz.
Oh, I believe you, buddy.
Evet, şu anda Leon Kennedy tarafında izleyelim bakalım olaylar nasıl olacak.
I believe you. <laughs> Just tell us the story. Tell us the story. Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar.
Evet, şu anda bir adam hamburger yiyor.
This woman started coming towards me.
Güzel abimiz, yakışıklı, bıyıklı abimiz, şişko abimiz.
She was staggering, you know, so I, I figured she was drunk. <laughs> Whoa, whoa, whoa. Okay, tell us, be honest now.
Evet, şu anda no, ne olacak ki abi yani?
How many drinks did you have? No, man, I, I barely had a buzz on.
Her şey normal gibi.
Oh, come on. Look, just listen, all right? She got closer, and I got a good look at her.
Altyazı umarım güzel gözüküyordur.
You got to see her eyes, her nose, her whole face.
Evet, yolumuza bakıyoruz böyle.
It looked like it was rotting. Yeah. She looked like a corpse. Like a rotting corpse, man.
Abi arabada zaten herhalde bir şey olmaz şu anda.
Sounds like my wife.
I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night. All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey, you gotta stay strong.
Arkadaşlar bir cızırtı var radyoda.
Don't give in to fear out there, right?
Galiba bir aksiyon falan olacak.
You got that right.
Bak.
If you freeze up around these things, it'll sink their teeth into you.
Abi radyo gidiyor.
Somebody.
Oh, come on. It's just getting good.
Şimdi olay başlıyor galiba. Hani çekmeyen bir yere giriyoruz galiba. Dayı arabaya bak, arabaya.
I need some sleep.
Allah çarptı. Tamam. Tamam abi. Manyak çaktı kadına. İnşallah kadın ölmemiştir. E, ne oldu abi? Abi bunun zaten kurtulması imkansız bir şey. Şuna baksana. Kadına tır çarptı. Yazıklar olsun. Hamburger yüzünden kadını öldürdün lan. Bir de radyo.
What do I do?
E ne yapacağız abi şimdi?
What am I gonna do?
Allah'ım! Kadın kalkıyor. Şu an evet, başka bir ekrana geçti. Evet, tamam, devam ediyoruz. Orada ne olacak ki abi acaba? Bu yakışıklı da kim? Bakalım. Galiba bizim karakter bu olması gerek arkadaşlar. Şu anda benzinimiz bitmiş. Bir benzinliğe geldik. Umarım burada da zombiler çıkmaz. Galiba daha deminki de zombiydi zaten. Selamun aleyküm abi, kimse yok mu? Her yer bomboş.
No one's around?
Evet, adam da dedi kimse yok mu buralarda oğlum?
That's weird.
İçeriden bir cam sesi geldi. Abi oraya gireceğiz deme ya. Oraya gireceğiz deme. Bırak arabaya bin kaçalım işte. Ne yapacaksın sen orada ya? Gerçekte olsa yapamazsın böyle bir şey. Abi ben olsam yani sessiz sakin bir yere kaçardım arabayla ya. Tamam abi, güzel. İçeri giriyoruz. Şimdi aksiyon başlıyor. Merhaba. Kimse var mı?
Hello? Anybody there?
Ulan adam benim dediğimin aynısını dedi. Adam çakma. Beni taklit ediyor.
Something's not right.
Tamam. Bir tane fener bulduk abi. Güzel. Şifle koşabiliyormuşuz. Selamun aleyküm. Kimse yok mu acaba buralarda? Bir ses geliyor, bir ses geliyor. Dur sakin, tamam.
You all right?
Selamun aleyküm dayı, sana ne yaptılar acaba?
Don't move.
Burayı gösteriyor.
I'll be back for you.
Tamam abi, sen bir yere ayrılma, tamam mı? Bunu zombi ısırmış arkadaşlar. Sen bir yere ayrılma kanka, ben geliyorum birazdan. Tamam abi. Ama biz çok kötü yerlere giriyoruz ya. Allah, kapıyı kapattı. Aç oğlum aç.
Hey, what are you doing?
Abi bu adama güvenmeyecektik ya. Şuna bak ya, kapı açılmıyor. Şimdi ne yapacağız? Allah'ım, bu oyunda kimseye güvenmeyeceğiz. Onu anladım arkadaşlar. Oyun başında yani. Bunu anladım. Aç abi kapıyı. Bir ses geliyor.
Stop moving.
Aha.
Officer, you need help?
Stay back, sir. I got this.
Abi.
Right now! Help me!
Anasını ya. Bu ne biçim bir oyun? Adamın soluk borusunu çıkardı.
Freeze!
Kıpıldama, ateş ederim, dur. Tamam, ateş edebiliyoruz. Öyle abi. Abi kafadan vurdum. Bir. İki. Gözün çıktı artık, öl.
Back up!
Üç. Yok artık. Ölmesen var ya artık. Hadi görüşürüz zombi dayı. Demek ki arkadaşlar üç kere kafadan vurunca zombiler geberiyormuş. Tamam, güzel. Böyle devam edelim bakalım. Buralarda bir şey bulabileceğiz mi? Burada bir anahtar var. Tamam, güzel bir anahtarımız oldu. Acaba bunu nerede kullanacağız? Allah'ım, zombi. Oğlum bu nasıl kalkıyor ya? Biz buradan nasıl kaçacağız? Tamam, sak- sakiniz arkadaşlar, sakiniz. Selamun aleyküm zombicim. Aslında şu bir, üç adım, iki adım daha.
This can't be.
iki,
Damn it.
üç. Allah belanı vermesin. dört, dört. Ah, az kalsın öldüydüm ha. Vallahi korkuttu. Hain pislik seni. üç mermimiz kaldı arkadaşlar. İdareli kullanmamız lazım. Yoksa eşek cennetine gönderecekler bu adamı. Yakışıklı adamımızı. Evet, bu kapıyı açmamız lazım ve anahtar kullanacağız. Tamam. Kullan diyelim. Güzel abi, oyunu gerçekten de grafikleri güzel yapmışlar. Beğendim yani. Aha, bak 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 bak, tipe bak. Ne yapıyorsun? Bak bak, eliyle uzanmaya çalışıyor. Tamam.
This is insane.
Allah'ım, yıktı yıktı, tamam tamam. Tamam tamam, dur. Neredesin abi? Tamam tamam, sakin. Ben buradan nasıl kaçabilirim? Gel gel gel. Ha bak buradayım, gel. Hadi görüşürüz dayı. Bu kolay oldu. Bizim Allah'ım. Geliyor arkamızda, dur. Aa, bu da zombi olmuş, tamam. Allah'tan güvenmemişim. Koş abi. Allah'ım. Aa, o kız kız kim?
Don't shoot!
Tamam, güzel bir tane kız bulduk. Tek attı, tamamdır, güzel. Tamam abi, kızı bulmamız iyi oldu. Şu anda çok mutluyum yani.
You all right?
Yeah, I think so.
Oyunda bununla oynarsak iyi olur yani.
You can thank me later, when we're safe.
Holy shit.
Aa, şimdi nasıl kurtulacağız? Abi sıçtık bu sefer. Kızımız kurtarmaz biz yani. Allah'ım tiplere gel ya. Tiplere bak. Kaç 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 kaç. Tamam, arabaya binecek, tamam.
Güzel abi. Evet, şu anda buradan kurtulduk. Kızı da kaptık, tamam güzel. Çok iyi oldu bu.
What the hell is going on?
I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station.
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy.
Oo, bizim adam polismiş.
You are?
Claire. Claire Redfield.
Hem yakışıklı hem polis. Hmm, güzel.
Live around here?
No. I'm looking for my brother. He's a cop too.
Ha, bunun kardeşi de polismiş.
Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore.
Abi güzel olacak lan, kızı yavaştan ayarladın da göstermiyor. Tamam, oyun başlıyor arkadaşlar. Şu ana kadar eğer böyle aksiyon yaşamışsak bundan sonra ne olur bilmiyorum yani.
Due to the citywide outbreak, you were advised to take shelter at the Raccoon City Police Station.
Evet, şu anda oyun başladı. Herkesi polis merkezine bekliyoruz diyor arkadaşlar. Abi tamam. Yemek ve tıbbi yardım yapılır. Demek ki bizden başka yaşayanlar var. Abi çok güzel oldu bu, tamam.
Police station's not much farther. They'll know something.
Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors?
No, they're survivors.
Aa, harbi lan. Tek kalanlar bizsek ya.
It's a big city. There has to be.
Güzel bir yere geldik ama buradan nasıl geçeceğiz?
Looks like we're walking from here.
Görünen o ki bundan sonrasını yürüyeceğiz diyor. Yakışıklı. Allah'ım gördüler.
More like running.
Koşacağız değil.
Yeah, good call.
Aha. Abi şimdi bok yedik işte bak.
Leon, we gotta back up!
Bas abi, geri bas. Buradan nasıl kurtulacağız? Allah'ım tır geliyor.
What the?
Oğlum sakin ol, bize falan çarparsın. Aa bu tamam, zombi bunu ısırmış.
Holy shit. There, get out. Get out now!
Zaten o şişkoyu gözüm tutmamıştı.
Hold on!
Tamam. İyi güzel, bize vurmadı ama. Of Allah'ım, nasıl bir efekt falan yapmışlar. Çok güzel yapmışlar ya. O bunun benzini falan şu an akıyor. Kız gitti. Abi kız çıktı mıydı? Lan inşallah kız ölmemiştir ya. Başka bir... Kesin gitti bu set ya. Kızı da kaybettik.
Lan kız öldün mü?
Claire! Claire, you okay?
Clear. Okunuşu nasıl bilmiyorum da.
Yeah, I'm all right.
Ha, kızın sesi geliyor.
How about you?
Helal lan, adamsın var ya. Kız Rambo çıktı.
Can't stay here. It's not safe.
Go on ahead. I'll meet you at the station.
Oo güzel. Polis merkezinde görüşürüz.
I'll be there. This is out of control.
Benim hatun iyi çıktı ha. Oğlum üç tane mermim var. Şu an bunlara sıkamam. Arkamda ordu geliyor. Ne haber lan? Yakalarlarsa var ya. Hapı yuttuk. Tamam güzel. Şurada bir sokak var. Zaten şurası kapalı. Aa, buradaki canlanacak mı?
Shit. It's everybody.
Canlandı. Abi biliyordum böyle olacağını. Ben şimdi buradan nasıl geçeceğim? Şuna mı tırmanacağız? Gel gel bak bak gel. Aa, salak yandı. <laughs> Allah'ım ne kadar salak zombiler var. Buraya tırmanabiliyoruz mu? Yok, tırmanamıyoruz. Aa, aşağı gidiyor, tamam. Evet tamam. Buraya kadar iyi gittik ama polis merkezi nerede?
<sighs> There it is.
Aha burası.
The station.
Tamam. Bayağı lüks bir yermiş. Güzel. Aa, zombi. Abi ben burada yokum, tamam mı? Şöyle sessizce buradan geçeceğim. Allah, buradan atlıyorlar. Kaç kaç kaç. Abi rahat olun ben. Bu ne? Tamam kaç abi. Her yer zombi. Tamam. Ne oldu lan he? Orada şekil şukul yapıyordunuz yerden, otobüsten bir yerlerden geliyordunuz. Hadi gelin bakayım. Tipe bak. Bak şimdi bak bak bak. Ne oldu? He? Sıkayım mı kafana? Neyse senin için mermimi harcayamam. Hadi görüşürüz. Kendinize nazik davranın. Evet geldik polis merkezine. İnşallah bizden başka yaşayan insancıklar vardır. Ha, burada bir tuş var. Bura bayağı lüksmüş. Dur bakalım. Tuşa basalım. Burası açıldı. Tamam güzel. Buradan içeri gireceğiz galiba ama. Oğlum burası kan revan içinde ya. Ben buraya girersem sağ çıkamam ki. Oğlum sende hiç korku denen bir şey yok mu? Gözünü seveyim. Bırak kaçalım buralardan. Kızı al gidelim buralardan. Kızı da bulamadık.
Okay.
Acaba kız geldi mi? Selamun aleyküm. Aa, sigorta tamam. E burayı açamıyoruz. Tamam. Şura açılmıyor. O ses ne? O ses ne? O ses ne?
You got this.
Yapabiliriz. Yapabiliriz. Çok korkunç ama biz daha korkuncuz. Güzel bir yere girdik. Tamam, şu ışığı aç abi. Güzel ışıklar geldi. Aa, burada bir şey var. O mermi bulduk. on tane hem de. Çok iyi oldu bu. Şimdi on üç tane mermimiz oldu. Güzel. Bu çok iyi oldu. Bak buradan zombilere sesleniyorum. Hemen burayı def edin yoksa hepsinizi öl-, hepinizi öldürürüm. Konuşamadım da. Abi tamam, burada bir şey yok. Zombilere de çağrımızı yaptık. Burayı terk etmezlerse hepsini bitirdik abi. Aa tamam, buradan geçeceğiz. Yok, kaldıramadım. Bu serki Allah diyerek kaldıracağım, dur. Allah, hadi bakayım. Hadi. Bak şimdi Allah deyince gücümüz geldi, görüyorsunuz mu? Yani adamı bile imana getiririm ben. Şöyle etrafa bakalım. Kimse var mı?
Jesus.
Burayı neyle açacağız? Yok, kullanamıyoruz, tamam. Ney? Aç, acele et. Neyi açayım abi? Kapıyı aç diyor. Tamam, geldim geldim geldim. Buradan mı geliyor ses? Tamam tamam.
I'll get you out!
Gel abi gel. Gel tamam, bir tane adam bulduk. Adamcağız gel bakayım.
Give me your hand.
Elini ver adamım benim.
I got you.
Tamam, polis bulduk abi, çok iyi. Çok iyi, şu an çok sevindim. Bir tane daha adamımız oldu. Ananı... Lan adama ne oluyor? Zombiler. Allah'ım, bir adam bulmuştuk ya. Bir adam bulmuştuk. Ben şimdi bu adamı ne yapayım? Bağırsakları mağırsakları hepsi söküldü. Öldü. Tamam kardeşim, Allah rahmet eylesin. Bu bağırsakla zaten seni götüremezdim artık. Abi hala kapıyı açmaya çalışıyor. Lan gidin onu bir yiyin lan. Beni bırakın, beni bir salın ya. Adamı sattım hemen. Neyse. Şuradan ah. Ana salona dön diyor abi, görev. Allah'ım. Polis, memur, zombi geber. Lan mermimi harcamak istemiyorum ama. Hadi. Tamam. Hadi görüşürüz memur bey. Allah'ım ya. Konuşamıyorum. Çabuk canlandı, kaçmamız lazım. Bura çok tehlikeli oldu. Buradan gidiş yok.
Jesus!
Bak ya Allah'ım.
They're everywhere!
Allah'ım şuraya girmem lazım. Gelin lan gelin, bak bak. Size burada anons yapmıştım, beni hiç tınlamadınız bile. Kapıyı açabiliyorlar mı acaba?
Hayvan gibi girdi içeri. Gel gel bak şuraya gelsene. Buraya gelemezsin. üç tane oldu. üç tane oldu ve ben buradan nasıl kurtulacağım? Bak bak gel buraya gelemezsiniz. Bak şuraya gelemezsiniz. Hadi görüşürüz salaklar. Nasıl kandırdım ama. Tamam buradan kaçmamız lazım hemen. Allah'ım. Ah ah ah. Tamam. Tamam. Aa, aklım beynim gitti. Bu ne? Ah zombi. Tamam. Tamam sakiniz sakiniz. Sadece buradan kaçmamız lazım. Aklımı başımı. Tamam. beş tane mermimiz var arkadaşlar. Tamam buradan geri çıkacağız. Abi bunlar beni yakalayacaklar çabuk. Aa burası sıkışmış. Tamam kurtulduk. Anasını satayım bırak beni. Öldük. Aa. Bu kim? Kız mı acaba diyeceğim ama. Oo zenci kardeş adamsın be.
For now.
Ben aslında bu zombi, zombi demişim.
Marvin Brown.
Zencileri her zaman severim. Çok iyi adamlardır.
Leon Kennedy.
Zencileri sevin arkadaşlar.
There was another officer. I, I couldn't... I couldn't.
Evet bir polis memuru daha varmış. Onu kurtaramadık.
Here.
Yani bizim bağırsakları kopan.
<clears throat> I'm sure you did what you could, Leon.
Evet zenci abi.
Does anyone know what started this?
Not a clue. But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful.
Yeah, well, I was supposed to start last week, and I got a call to stay away.
Oo bak yakışıklıydık. Şimdi daha yakışıklı karizmatik olmuşuz.
I wish I'd come here sooner.
You're here now, Leon. That's all that matters.
Okay, Lieutenant, I'm ready.
Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer we met earlier, Elliot, he thought this secret passageway might do the trick.
Sen gelmiyor musun abi?
Hmm.
This is good news. We can get you to hospital.
No, no, I am not the priority here.
Lieutenant, I'm not just gonna leave you here.
Adam teğmenmiş.
I'm giving you an order, rookie.
Sana emrediyorum çaylak.
You save yourself first.
Önce kendini kurtar diyor.
I'd come with you, but I'd just slow you down.
Abi ne kadar iyi bir adamsın sen ya.
Now, you'll need this.
I can't take him.
Stop.
Bıçağını bile veriyor. E sen ne yapacaksın abi?
Don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not,
Tabii abi senin için öldürürüm ama.
you do not hesitate.
Abi bu adam harbi iyiymiş ya.
Take it out.
Demek ki hani birine acıdı.
You run. Got it?
Zombilerden birine. O da bu ısırdı yani.
Yes, sir.
Adam teğmen abi. Ya bunu kurtarsak çok iyi olur ama ya.
Neyse. Evet, bıçağı aldık. Güzel abi. Asker bıçağı çok iyi ya. Tamam, bir bıçağımız oldu. Çok iyi. Bunu buraya koyalım. Neyse arkadaşlar. E, zencimizi de buraya aldığımıza göre bu bölümlük bu kadar olsun. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız like'a abanmayı ve o güzel yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.